Merhaba arkadaşlar, m.a.t Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Rockstar Life Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki bölümde ufak tefek araştırma yapmıştık. İki tane şarkı yazdıydık. İki tane konser verdiydik ve ilk yazdığımız şarkıyla 3 yıldızı tamamladıydık. Birkaç tane gitar tamiri yaptırdık. Ufak bir paramızı kazandık. Onun haricinde de herhangi bir şeyimiz yok. Bugün işte yine gitar tamiriydi. İşte birkaç konserde ikinci yazdığımız şarkıyı da bu sene bu defa çalmaya çalışacağız Ricky ile beraber. Şimdi öncelikle evet. Sonra gidip bir de karnımızı doyuralım. Tamamdır. İki yemekle karnımızı doyurduk. Şurada bir ünlem işareti var. Müzik defteri diyor. Bir şarkı yaz diyor. Bir tane şarkı yazdım ben. Hadi bir tane daha yazalım. Oo, S geldi bu sefer. Evet. Biraz daha zor olacak bu seferki. Güzel. Bu şarkının ismi ne olacak? Bir de geçenki bölümde kız tavlamaya çalıştık da beceremedik. O benlik iş değil ya. Yapamıyorum acı onu. Ekstra. Tamamdır. Bir şarkımızı daha yazdık. Güzel. Şimdi. Popüler limon, karizma, diğerleri bir. Şimdi bir mesaj atarım Ricky'ye konser verelim diye sokakta. Tamamdır. Hemen durağımıza gidelim. Ricky burada. Hemen şuradaki durağa. Işınlanma. Hop. Oo, yerimiz değişmiş.
Hello.
Kasino karşısı. Merhaba. Yola devam var. Ekstra var. İlk önce bir yola devamdan başlayalım. Bakalım bunu da 3 yıldızlı bir şekilde hatasız bitirebilecek miyiz? Hatasız yapamadık.
Şu an şu bile bayağı zorluyor. Ne diyorsun ya? Woo! Güzeldi. Sadece 2 nota kaçırdım. 2 nota. Onun haricinde gayet iyiydi. Woo! Müzik de güzeldi ha. Hoşuma gitti. Şimdi canım çık ha. Bildirim de gelmiş, ona bir bakayım. Müzik çalmayı bırakman gerektiğinin farkında değil misin? Seni sokak faresi, günlük işlerine devam et. Oh, bekleyin, muhtemelen öyle bir işiniz bile yok. Ha ha ha. Görüşeceğiz oğlum seninle. Sokak faresiymiş, stüdyocuymuş. Şimdi ekstraya geçerim. Gel gel, gitme gel. Dur lan. Ha dur. Oo, kaçırdım kaçırdım. Dur dur dur. Dur dur, baştan baştan. Kabul etmem ben bunu. S'ye basmam gerekirken D'ye basıyorum. Aa, bence de ya. Çok kötü. Evet biliyorum. Ricky. Yorgunum dostum. Tekrar müzik çalmak için mesajını bekleyeceğim. Evet. 3 tane çalma hakkımız vardı. Berbat ettik. Diğer müzik çok çok çok. S'ye basacağımı D'ye basıyorum falan. Sıkıntı. Tabii alıştık A'ya D'ye basmaya. Şimdi jobs diyelim. Gitar onarımı diyelim. İşi kap diyelim. Şimdi haritadan müzayede, stüdyo, dünya turu, kumarhane. Karşımıza kumarhane var. Bir gidip şu kumarhaneye bir girelim.
Saat akşam 8'de açılıyormuş. Şimdi ben buradayım. Park giyim mağazası. Arabamız orada. Motosiklet dükkanı. Gitar mağazası. Hoş. Akşam 8'leri buraya geliriz. Yani şurada 3 saat kaldı ama olsun. Gitarı olarak, gitarları olarak ondan sonra buraya geliriz. Saat 5 oldu zaten. Bir saat falan gitar işi sürse. Ne oldu lan? Kafa gitti. Heh, geldim. Geldim, geldim, geldim. Hemen hızlıca. Dur lan, daha temizlemedi ne ha? Onarım. Tamam. Hop şöyle güzelce ne. Şu anlık boya falan demiyor ama bir tanesini boyayacağım ya. Tamamdır. Dur dur, daha tarafları bitmedi bunun. Ha, tamam. Kaçtı. Yakaladık. Bu da son gitarımız. Tamamdır. Güzelce temizlendi. Onarım. Kaçtı. Yakaladım. Şunu bir boyayalım. Bu renk güzel.
Çıkartma. Bir tane de şöyle ortaya bir çıkartma yapıştıracak mı? Tamamdır. Evet. 45 dolar yatmış hesabımıza. Güzel. Akşam saat kaç? Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç? Kumarhane şuradaydı. Hemen şuraya bir kaçalım. Kumarhaneye de bir girelim. Ben geldim. Hoş bulduk canım. Slot makinesi deneyelim abi. 1 dolardan. Hiçbir şey vermedi. Bir daha. Bir daha. Tırt. Yine tırt. 10 dolar diyorum. Son. Hiçbir şey vermiyor. Devam et. Otomat. Oh güzel. Blackjack. Bahis. 20 dolar. Kart. Tut. Hey güzel. Tamam kazandık. Hadi gidelim. Abartmaya gerek yok. Sen nesin? Barbut. Yakında. Daha gelmemiş. Rulet de yakında. O da daha gelmemiş. Sağ ol barmencim. Eyvallah. Lok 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 lok. VIP'ye ben giremiyorum. Tamam ya, ben alacağımı aldım. Eve gidelim. Evim, evim, güzel evim. Arabam da oradaymış. Tamamdır. İhtiyacım yok şu an arabaya. Pat pat pat. Güzel. Şimdilik bugünlük bu kadar. Hemen abi gidip yatıyoruz. Üçüncü gün için herhangi bir şey yazmış mıyım? Yok, yazmamışım. 9. Gidelim. Hemen yapacağımız herhangi bir şey yok. Yazacağımız bir şey yok. Karnımız aç değil. 2. Efendim canım.
Tamam. Neredeler? Hemen geliyorum. Nerede seni köşeye sıkıştırdılar? Ricky! Aa burada. Bar kavgası. Ricky ne yaptın ya? Geliyorum çocuğum. Hemen hızlıca. Neredesin Ricky? Şşt, hayırdır lan? Ha ben de bu zannettim ha. Hop. Sen hayırdır birader? Ha öyle yapışırsın yere. Gel gel Sadık sen. Ha? Artist. Siz iki kişi tek adama mı daldınız lan? Koluma oturum ha. Ne demek canım? Her zaman. Ricky'yi de kavgadan kurtardığımıza göre. Bu ne? İki yetenek istiyormuş. Tamamdır. Güzel. Şimdi Ricky'cim. Gel senle bir konser veririm. Ha, eski yerimiz. Olur olur.
Hello.
Merhaba canım. İki rock grubu etkinlik planlama anlaşmazlığı nedeniyle birbirine saldırdı. Ünlü rockçıdan ünlü rock yıldızı imza isteyen hayranını aniden öptü. Bu durumu gören hayranın sevgilisi rock yıldızına saldırdı ancak müdahale edenler Rara'yı oradan çıkarttı ve olayın büyümeden sona ermesini sağladı. Vay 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 vay. Neler yaşanmış neler. Şu ekstrayı bir deneyelim tekrar ya. Save'i unutma abicim. Bence de öö. Kötü kötü biliyorum. Ha, bana böyle geliyor.
Bence de kötüydü. Bak bu kısmı güzel. Bir yıldız. Yani 46 tane nota. Artı bir popülerlik, artı 55 dolar. Baya kötü. O zaman yola devamla şurayı bir coşturalım ha.
İşte bu. Yes. İyiydik iyiydik. Bugün güzeldik. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Bir dakika. Kaybolmayın hemen. Hemen kaybolmayın. Bir kamera görüntü alayım şöyle. Evet. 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 Çok güzel. Teşekkürler. Teşekkürler. Hemen şuradan. Başka mükemmel konser. Allah Allah. Ne istiyorsun? Bir tip. Biraz daha özgün olabilirmişim. Burada parkımız var. Parkta ne yapabiliyoruz? Parkta yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Aktivite falan. Salıncak falan. Salıncak sallanma. Yok falan. Yok. Tamam. Giyim mağazasına bir gidelim. Hemen karşımıza bir arena varmış. Ona bir bakalım. Araba mağazasına gidelim. Arabalar ne kadarmış? Bir onlara bakalım. Onları bir kontrol edelim. Cep ben geldim. 1000 dolar. 2000, 3000, 5000. En son bu 5000'lik var. Güzel. Alınamaz bir para değil. Kazanılmaz bir para değil yani. 5000. Şurada konser alanı, müzik alanı. Ona bir bakalım. Ha, bu da yakında gelecekmiş diyor. Okey. Gitarist yarışmasıymış. Tamam, bar, gitar, hediyelik dükkan. Şurada bir giyim mağazası var. Ona bir zıplayalım. Ama yürüyerek değil tabii ki. Nerede oğlum giyim mağazası lan? Şurada. Hı. Clothier Shop. Burada bakalım kıyafetler falan var mı yeni? Ne kadar? Kaç bin dolardan başlıyor? 75 dolarmış aslında. Gündelik gömlek. Üst giyinmiş bu. Alt giyim var. Ayakkabı var. Çeşitli var. Artı 12 karizma. Ha, güzel. Tamam. Bundan da şu anlık herhangi bir şey almayacağım. Çünkü gerek yok. Buradaki ne? Ev. Şu evin fiyatı ne kadarmış? Buna bakalım. Güzel bir eve benziyor.
20.000 dolarmış bu ev. Tamam. Stüdyo varmış şurada. Müzayede evi var. Dünya turnesi var. Şuraya bir gidelim. Bir bakalım burada neler var elimizde. Şuraya gidelim. Orada kasinomuz var. Dur şöyle yapalım ya. Nerede araba? Hemen burada. Gel. En son arabayı polis çektiydi geçen. 50.000 dolar. Dünya turnesi hemen onun karşısındaymış. Yok, burası stadyum. Bu da dünya turnesi. Bu da yakında. Şu anlık erken erişimde olduğu için elimizde yok maalesef. Stüdyoyla müzayede evine bakalım. Bu da yakında diyor. Bu da yakında diyor. Evet, şu anlık ekstra yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Onun için direkt eve. Arka yoldan devam abi.
Kırmızıda geçince herhangi bir sıkıntımız var mı? Niye? Ups. Çok acıkmışım. Bayağı da tuvaletim gelmiş. Araç sesini kapatalım. Bayağı ses yapıyor. Açıkta kalabilir. Geldim. Biliyorum biliyorum. Bak şimdi. Gördün değil mi ne kadar şanslıyız. Hop hemen geldik. Yedik içtik. Ve finish. Elimizi yıkayabiliyormuşuz. Ben bunu yeni fark ettim. Duş. Tabii ki de. Oh. Oh oh oh. Güzel, tamamdır. Evimizin kapısını kapatalım. Sonra da bugünlük bu kadar diyelim. Var mı burada bir şey? Yok. Tamamdır. Gardıropta da bir şey yok. Gitarda da bir şey yok. Herhangi bir şeyimiz yok. Herhangi bir şey zaten alamadık. Evet arkadaşlar. Rockstar Life Simulator'da şimdilik bu kadar. Ben biraz oynayayım. Biraz para kazanayım. Çalmayı falan öğreneyim böyle. Ondan sonra para kazandığımda böyle bir şeyler alabilecek pozisyona geldiğimde bir video daha çekerim. Ondan sonra oyun biraz daha ilerlediğinde, güncellemeler geldiğinde ekstra videolara devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.